Oo. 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 Davar gitti mi de ara. Oğlak gitti mi de ara. E daha ne yapayım? Ayağı sakat. Ondan sonra her şey bana bindi. Alışverişçilikte hep benim başımdan geçiyor.
Tüccar bu.
Onun yüzünde bir yere kulağı da sağır. Gidemiyor da her şey benim başımda. Oo, 50 yıldır davarı ben seviyorum, davar beni seviyor. Ben davarsız yapamıyorum. Davar da bensiz olmuyor. Oo, oo.